Arkadaşlar bugün Emre Polat arkadaşımız ailesiyle beraber taşınıyor. Biz de ona yardım etmeye geldik. Arkamda Arda Şen, arkada Emre Polat, taşınan arkadaşımız ve İbrahim Özmet.
Merhaba.
Bugün e, arabanın başındaki isim. Arabamız Fiorino e, bir üç Multijet. iki bin on dört model mi?
on dört.
iki bin on dört model şu anda on beşe on beş gün kalaymış.
on beşe on beş gün kala.
yirmi altı bin kilometrede. Ne düşünüyorsun arabayla alakalı, yorumların var mı?
Güzel ama yokuş çıkmıyor.
Güzel ama yokuş çıkmıyor. Kaç beygir?
doksan galiba.
doksan galiba, yetmiş sekiz. Hadi gösterelim. Evet Emre.
Patronumuz konuşsun biraz.
Arda Şen,
Heh.
nedir durumlar?
Ha?
Bugün kadroya katıldık biz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İnşallah.
Güzel bir oluşum içine gireceğiz bundan sonra.
Mesela.
Ha?
Güzel bir oluşum içine gireceğiz.
Aynen inşallah.
İnşallah.
Ben Emre'den çok ümitliyim.
Emre, Emre
Büyük bir
Teşekkür ediyorum.
ümit vaat ediyor.
potansiyel taşıyor yani.
Bu arada telefon soranlar oluyor.
Teşekkür ediyorum.
<laughs>
Alta yorumlar geliyor.
L G V on. Ee, bu açısının nedeni de yüz otuz beş derecelik bir Angel Cam var şurada. İki kamerası var.
Tamam tamam.
O yüzden böyle bir açılı bir çekim oluyor. Normal değil yani bu.
Güzel, o olay güzel ya.
Aynen.
Ama bilgisayara atmak gerekiyor. Kaliteyi.
Tabii anlamak için, evet.
Ön kamera H D çekiyor mu bunlar?
Yok, ön kamera farklı. Ön kamera bin seksen p çekim yapıyor, evet.
Ciddi misin? Oha.
Ben şu an ön kamerada değil miyim?
Evet, şu an ön kameradayız. Ama kolum yoruldu, tripod yok.
Aa.
Vurma da vurma da.
Cidden şu an iyi o zaman ya.
Bayağı iyi çekiyor gibi gözüküyor da.
Şu an iyi ya, bak.
Fazla şey yap.
Şurada kamera. <laughs> Bak İbo.
Biraz genişletiyor ama değil mi?
Dur lan.
Biraz ya şimdi şöyle bir durum var. İki tane kamera var önde. Çekmeden önce istediğini seçiyorsun, hangisini istiyorsan.
Aha. Bu geniş açı.
Normalde bu her kamerada olan doksan derece.
Hmm.
İşte e, bunun yüz otuz beş derece.
Çok güzel ama ya. Tam vlog kamerası.
Aynen, tam vlog kamerası.
Oraya bir de tutucu alacağım.
Şöyle bir tutturucu alırsak
Şeyler kaç derece çekiyor? Ee, bu Go diyor.
e, GoPro yüz yetmiş dereceye kadar çekiyor. Evet. Onu ayarlayabiliyorsun tabii de. yüz yetmiş dereceye kadar çekiyor.
Motor.
İşte benim motorum gidiyor ya.
Ne bu?
İşte Arda Şen'in motorunun aynısı.
R yüz yirmi beş mi?
R yüz yirmi beş temiz, ufak.
Temiz.
Başlangıç motoru olarak alınabilir.
Az yakar çok kaçar.
Arda ne, neydi Mercedes'in markası?
Evet.
A iki yüz.
Kaç?
A iki yüz.
A iki yüz.
A iki yüz gelecek yakında. Görürüz.
Artık bir cactus var arkadaşlar.
Aynen, o da birazdan göreceğiz, evinin önünde duruyor.
Birazdan göreceğiz.
Onu da daha sonraki videolarda tanıtırız.
Tabii.
Yorum istek gelirse.
Ama e, yakında A, A yüz.
Şimdi bir ucundan gösterelim ama değil mi?
Aynen.
Şu an bir ucundan bir tutalım işin.
Bir fragmanını veririz şimdi.
Tamam. Evet, burası Gökşen Mustafa Yücel, Arda Şen hariç bizim mezun olduğumuz yer.
Ekibin diğer elemanları hep burada.
Evet.
Patronumuz bu arada Koç'ta okudu yani hani şey
Tabii.
Boş değiliz yani.
Boş değil, okulunu birincilikle bitirmeler falan.
Üniversiteyi kaçıncılıkla bitirdim?
Birinci bitirdi üniversitesinde.
üniversiteyi birinci bitirdi.
Şu an ne yapıyorum?
Ama kendi işini
Yani benim gibi üçüncü değil.
Hangi üniversite dememek gerek
yapmıyor tabii.
Şu an alakası olmayan bir işle uğraşıyor ama.
yok yani.
A M P da öyle yani sonuç olarak.
Ama deli para kazanıyor. Bunu da notlara ekleyelim yani.
Tabii.
Paraya ne diyoruz?
Evet, evimize geldik
Para
Para demiyoruz yani.
ve kaktüsümüz burada.
Biraz değişik bir park stili oldu.
Burada da bir adet.
Evet.
Piknik de.
Piknik tüpümüz var.
Ebo kapıyı açar.
Doğalgaz yok evde, iskan alınmadı. Allah. Evet, kaktüsümüz tabi.
Şöyle bir gösterelim ister.
Cactus bir iki benzinli. Shine paket miydi bu?
Feel.
Feel. Feel paket.
Şöyle geç bir otur istersen. Arka, ben de yanına geleyim.
<laughs> Evet. Anlama, anlatmak gerek. Evet, bugün Arda Şen'in arabasındayız.
Herkese merhaba.
Merhaba. Nedir?
bir iki araba.
bir iki benzinli, biraz önce videoda bahsettik.
Benzinli. seksen iki beygir.
seksen iki beygir. iki bin on dört ha, evet.
Az yakar çok kaçar. iki bin on dört model yirmi binde.
Nedir? Fabrika verisi nedir?
sıfır yüzü on beş ama hiç on beş gibi gitmiyor.
Hiç öyle şey.
Bana kalsa sekiz saniyede yüze çıkıyorum.
Vay. Bayır aşağı mı bayır yukarı mı?
Fark etmiyor bana. Her türlü giderim.
Fark etmiyor. Güzel. Yo. <laughs> Evet, Emre Polat ev taşıyor hala.
Tipe bak.
Tamam, sonra devam ederiz.
Aynen.
Görüşmek üzere.
Detaylı inceleme bir sonraki videoda gelecek.